Yarın kaçta sunum?
Sabah. Teşekkürler bu arada. Çok güzel oldu tasarımlar.
Ne demek işimiz? Ee, ne yapacaksın şimdi?
Vedat uyumadıysa bir şeyler izleriz beraber.
İyi. Selam söyle.
Olur. Sen ne yapacaksın?
Kızlar gelecek. Leyla teyze falan.
Hmm. Yeni program demek.
Bir öncekini bozduğun için yenisini yapmak zorunda kaldım.
Güzel. Gelsinler. Biliyorlar mı evden ayrıldığımı?
Ayda ve Merve sadece.
Anladım. Hadi gir o zaman içeri.
Tamam, sen gidince girerim. Ya kapıya kadar gelip içeri girmemen çok garip.
Değil aslında. Yani burası senin evin.
Hayır. Gözünün önünde yırttım devir sözleşmesini. Burası senin de evin hala. Ve senin için daha özel. Senin kalıp benim gitmem lazımdı aslında.
Evet, benim için özel. İçinde sen olduğun için. Hadi gir içeri, üşüyeceksin. Yarın görüşeceğiz zaten. Çiçeğe ve Sakız'a selam söylersin. Görürsen Mösyö Tosba'ya da söyle.
Söylerim. İyi geceler.
İyi geceler sevgilim.
Film izleyelim mi?
Korkunçlu.
Hı.
Olur.
Patlamış mısır da yapalım.
Yapalım. Sen filmi seç. Ben de mısırları patlatıp geleyim.
Sen yoksun, sesin var Demir. Bunun nesi uzak kalmak şimdi? Madem öyle kendin de burada. Az güçlü ol be kızım. Az güçlü ol. Demir. Demir!
Ay! Demirciğimi bekliyorduk.
Ee, yok o şimdi çıktı da bir şeyini unuttu sandım. Ee, durmazsanıza geçsenize.
Ay ne kadar da geç çıktınız işten. Bir de yorgun argın biz geldik başına.
İyi yapmışsınız, geçin hadi.
Ay.
Ay. Merhaba.
Ay özledim ben burayı biliyor musun?
Değişik bir şeyler var mı bize?
Hmm.
Aa, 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 aa.
Aa, yine değiştirmişler bak, fotoğraflar burada yoktu. <laughs>
Selin, sen bizi buraya topladın ama gece kalmasak... Ay Demir Bey'in de rahatını bozmayalım şimdi. Sohbet eder, sonra evlere dağılırız ha.
Ha, yok. Ee, gelmeyecek bu gece.
Ay süper.
Ne demek gelmeyecek? Niye gelmeyecek ki?
Ee, Vedat'a gidecek.
Öyle erkek erkeğe takılalım demişler.
Ya aynen aynen. Ee, ben de İbo'yla konuştum hatta. O da dedi ki işte gece geç saate kadar burada dururuz. Sonra da burada yatarız dedi.
Ay harika. İyi o zaman bol bol vaktimiz var. Hadi yayılalım kızlar.
Ay. Ay çocuklar, vallahi hepiniz çok tatlısınız. Ama düğün, dernek vallahi gençlere göre, hiç bana göre değil. Yani bunu bilesiniz. Israr yok, kararım kesin.
Tamam Leyla teyzem. Gelin sensin. Gelin ne isterse o olur.
Şimdi ben de şöyle şunları getirmiştim. Ee, işte bizim Bora'yla düğünümüzü planlarken ben bol bol almıştım bunlardan. Ee, sonra elimde kaldı, bakarız diye getirdim. Ya tamam iyiyim ben. Allah Allah. Kısmet değilmiş bana, ne yapalım?
<laughs> Merveciğim, güzel kızım benim. Vallahi senelerce ben de bana kısmet değil deyip oturdum. Ama bak, şimdi sen bana neler getirip gösteriyorsun, öyle değil mi? Hayat insanın önüne hiç bilemediği şeyler, en güzel şeyleri getirir. Hiç merak etme kızım.
Tabii öyle, tabii öyle.
Heh, sen şimdi bana göster bakayım oradan bir şeyler. Ama bakın, eğlencesine bakıyoruz ha. Kimse bana düğün dernek diye ısrar etmesin, olur mu?
Tamam.
E, iyi, ben bir çay koyayım.
Ben de şunları getirmiştim şeyin yanına.
Ay ne güzel.
Hadi bakalım.
Nasıl? Güzel mi?
Ay ne güzelmiş. Ay. Ay.
Nedir durum?
Çok fena operasyon dönüyor. Düğün istemeyen Leyla teyze gece sonunda saray düğün istiyor olacak.
Düğün dergilerine baktı diye mi?
Kızım biz burada kaç arkadaşımızı kaybettik sen biliyor musun? Ya insanlar düğün hazırlıklarına başlayınca böyle tuhaf bir şey oluyor. Çok fena kapılıyorlar.
Hadi ya.
Görürsün.
Hmm, neler getirdin ya?
Ay vallahi.
Bayılıyorum buna.
Biliyorum.
Ay burası çok güzelmiş işte ya. Tam bir kır düğünü mekanı, baksanıza.
Aa, aa, ay pek güzel gerçekten.
Baksanıza. Hmm. Değil mi?
Evet. Ay ne güzel olurdu bir kır düğünü baharda.
Ay değil mi ya? Ne o öyle salonda tıkış tıkış? Ferah ferah evlenmeli insan.
Ay tabii ya. Muharrem Usta da ızgara yapar elleriyle. Oh mis.
Ay plaj düğünü de çok güzel olurdu. Ya baksanıza herkes beyaz giyinirdi falan. Çok tatlı olmaz mı?
Aa, gerçekten ne çok güzel olurdu.
Hatta ışık gösterileri ve videolar da oynatıyorlarmış. Çiftlerin fotoğraflarından videolar hazırlıyorlar.
Aa, bunların hepsi yapılabiliyor muymuş?
Ay yapılmaz olur mu? Veriyorsun bir organizasyon şirketine süsleme, pasta, fotoğraf her şeyi hallediyorlar.
Aa, e o zaman kolaymış.
E kolay tabii, öyle gözünde büyüttüğün gibi değil.
Bak Firuze, ya benim yaşımda gelin var burada.
Hı?
Gördün mü bak, olgun gelinler için ağır başlı düğünler. <laughs>
Aa, e o zaman e, olabilir yani değil mi?
Olabilir tabii. Çok da güzel olur. Yakışır benim kardeşime.
E o zaman geriye bir gelinlik kalıyor.
Aa, o yok, o olmaz.
Aa.
Ama Leyla teyzeciğim yani böyle düğünlere gelinliksiz gidilmez ki.
Hem ya öyle eskisi gibi düşünmeyin. Artık böyle çok farklı modeller var.
Ya.
Benim harika bir fikrim var. Hemen geliyorum.
Ah, ben de bir tuvalete uğrayayım.
Azmiye?
Ay.
Neye baktın?
Ay. Demir Bey'in odası mı?
Hı?
Aa. E niye bomboş bu oda?
İşte e, Demir odasını yenilemek istedi. O yüzden bazı eşyaları kaldırdı.
Hmm. Ay, giyinme odası mı burası?
Azmiye! Ya şuna bir baksana.
Ne bağırıyorsun kız, aklımı aldın. Ay.
Ya bir baksana, bu çok güzel değil mi? Leyla teyzenin annesinin gelinliğiymiş. Belki bunun üzerinde birkaç değişiklik yaparsak Leyla teyzeyi gelinlik giymeye ikna ederiz. Ne diyorsun? Olur mu sence?
Ay, ederiz tabii ederiz. Sen hiç merak etme, o iş bende.
Hı.
Ver bakayım şu gelinliği. <laughs> İşte düğünümüzün en önemli parçası.
Aa, aa. Ay, e annemin gelinliği bu. Selin'e getirmiştim bunu biliyor musunuz? Merve düğününde giysin diye.
Ya. Gerçekten mi? Ya çok da güzelmiş. Yani çok teşekkür ederim. Düşünmüşsünüz o kadar ama sizin için anlamı daha büyük tabii.
Değil mi ya? Kime niyet, kime kısmet. E gelinlik döndü dolaştı sahibini buldu.
Bunca yıl senin sandığında durdu. Senin giymen en doğrusu. Ama ben buna sığmam ki.
Biz de size yeni bir gelinlik diktireceğiz. Bunun parçalarını da ona eklettiririz.
Hatta duvağını da gelinlikten yapabiliriz.
Ya da dantelinden bir parça koparıp eteğini ekletiriz falan.
Düğün günü anneciğim de yanımızda gibi olacak. İstersin değil mi? İsterim tabii. Vallahi isterim. Hiçbir şeyin eksik olmayacak değil mi kızlar? Kına gecesi de, gelin hamamı da her şeyi yapacağız. <laughs> Çok mutluyum. Bunca seneden sonra hiç, hiç bu kadar mutlu olmayı beklemiyordum biliyor musunuz? <laughs> Darısı, darısı hepinizin başına. Ay. Hepinizin başına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.